Türkiye'nin değişik yörelerinde üretilen el sanatları ürünleri İzmir'in Dağ Köyü Şirince'den dünyaya açılıyor. Saf yün ve ipek dokumalar ya da ahşap oyma eşyalar Ahmet Koçak'ın kurduğu internet sitesi sayesinde uzak ülkelerden bile sipariş alıyor. Bu hafta Güzel Pazar Ege'de küçük bir köye uzanıyor.
It rained the whole day he spent at his lover's grave.
Şirince, İzmir Selçuk yakınlarında havası, doğası ve konaklarıyla adeta bir açık hava müzesi niteliğinde küçük bir belde.
Says goodbye to a family. Pen.
Yöre ufak ama Türkiye'de üretilen el sanatları Şirinceli bir girişimci sayesinde büyük bir müşteri kitlesine ulaşıyor.
Said, watch where you stray, my friend.
Türkiye'nin değişik yörelerinden ipek dokumalar, yün şallar, seramik türleri, ahşap oymalar internet mağazası sayesinde dünyanın dört bir yanına gidiyor. Yıllar önce profesyonel turist rehberi olarak Türkiye'yi dolaşırken bir tesadüf eseri Şirince'ye yerleşen Ahmet Koçak, Motif Handicrafts markasıyla Türk el sanatlarının en güzel örneklerinin satışını yapıyor. Şirince'ye gelenler dükkandan alışveriş yapabiliyor ama esas müşterileri çok daha uzaklardan.
Old man spoke of meanings lost and without name.
Online mağazamızda Amerikalı müşteriler ağırlıkta bugün itibarıyla. Onları Avustralyalılar ve Japonlar izliyorlar. Modern dünyada artık unutulmakta olan ve gelişmiş toplumlarda bir hayli beğeni ve takdir toplayan ürünlerimizi direkt tüketiciye ulaştırıyoruz online mağazamız sayesinde.
There's a flower that grows in a cave.
İnternetten yurt dışına ve yurt içine yapılan satışlar artık ustalarının sayısı gittikçe azalan zanaatlerinin yaşatılmasına da katkıda bulunuyor.
Mesela ahşap oyma ürünlerimizi Muğla, Kahramanmaraş ve Kastamonu'da gerçekleştiriyoruz.
It rained the whole day he spent at his lover's grave.
Ve sipariş üzerine çalışıyoruz.
Says goodbye to a
Tekstil ürünlerimizde Gaziantep, Kastamonu, Muğla yöreleri ağırlıklı olmak üzere ki buna işte Alanya'yı İpek'te katabiliriz, Bursa'yı katabiliriz.
packed his things and arrested car. Came upon a church in the road and an old man growing thin.
Ahşap oyma kapılar satışların önemli bir kısmını oluşturuyor. Dünyanın herhangi bir yerinden istediği kapının ölçülerini bildiren ve motifini seçenlere kapılar hazırlanıp ulaştırılıyor.
Said, watch where you stray, my friend.
Şirince'deki butik otelimizi showroom olarak kullanaraktan Amerikalı başlangıçta hiç ummadığımız şekilde birkaç müşteri edindik. Daha sonra onların geri dönüşleri oldu. Öyle ki geçtiğimiz yıl Kaliforniya'da bir kiliseye 7 metreye 3,5 metre boyutlarında iki kapı kanadı gönderdik.
Old man's hope lives without name, never shifting from their worn and weathered place, is found in the endless search for truth behind the tale. Beneath the ash and ember lies only one story to tell.
Mağazanın online sitesinden yapılan satışla Türk zanaatkarların ürünleri ilgililerin beğenisine sunuluyor. Bu da el sanatlarının tanıtımı açısından önemli bir adım gibi görünüyor.
There's a flower that grows in a cave, so lovely to see, it need not be saved.
Editörümüz Ilgaz Gürsoy ve yönetmenimiz Betül Özenç'in katkılarıyla gerçekleştirdik yayınımızı. Haftaya yine aynı saatte Güzel Pazar'da buluşuncaya dek keyifle, sağlıkla ve güzellikle geçecek bir hafta diliyoruz. Hoşçakalın.